Ne var, ne var, ne yok?
İyi abi, sen nasılsın?
İyiyim. Burada herkes köyden değil mi?
Hepsi köyden.
İmece diye buna denir işte bak.
Sayenizde başkanım.
Bak memlekette imece kültürü yavaş yavaş kayboldu, bittiydi. Ama şimdi burada fiiliyatı hep beraber görüyoruz. Türkiye'de ilk defa belki de yavaş yavaş unutulmaya yüz tutmuş bir şeyi biz yeniden canlandırıyoruz. İnşallah bu memleketin geçtiği zor günlerde bu birliktelikle biz eksiklerimizin hepsi olması gereken hızın çok üstünde bir hızla bitirmiş olacağız.
Ben ömrümde hiç C H P'ye oy vermedim. Fakat sizin ve ekibinizin çalışmasını hayran kaldım. Bundan sonra hep C H P'ye oy vereceğim.
İmece usulü köy halkı çalışarak yağmur yağış bu hale getiriyoruz. Belediyenin de yardımıyla başkanımız sağ olsun.
Abi biz Alanya Belediyesi'nden memnunuz şu anda her şey için. Allah razı olsunlar.
yirmi yıldır Finlandiya'dayım. Buradaydım. Dedim ben de bir taşım olsun. İmece usulü bizim eski bir geleneğimiz, görenekti, göreneğimizdi ama unutuldu.
Allah razı olsun Osman Başkanımız ilk toplantısında bize öncülük yaptı. Değerli muhtarlarım, biz bu güzel Alanya'mızı, güzel köylerimizi imece usulüyle hep birlikte kalkındıralım dedi. Biz, bize öncülük yaptı. Biz de Allah razı olsun vatandaşlarımız, halkımız, hayırseverlerimiz hep bir olduk.
Bütün köylerimizdeki ihtiyaçları, köyün ihtiyaçlarını köyümüzdeki muhtarlarla işbirliği yaparak, köy halkıyla işbirliği yaparak birlikte yapıyoruz. Büyük bir birleşme bugün bu sisli, puslu havada gerçekleşti. İmece böyle bir şey. Bu sıkıntılı dar günlerimizde, memleketimizin geçtiği zor günlerde birlikten güç doğar deyip, birleşe birleşe biz bu işlerimizi yaparız deyip belediyemiz, muhtarlarımız, köy halkımız, büyükşehirin katkıları, Muhittin Başkanımızın katkılarıyla biz benim dönemimde Allah izin verirse köylerimizin ihtiyaçlarının çok büyük bir kısmını tamamlamış olacağız. Burada çalışan tüm köylü arkadaşlarıma hakikaten çok teşekkür ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle.